Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben ST amcanız ve Nostalji Gaming sahibi İsmail Can da burada. İso'cum merhaba.
Merhaba amca. Nasılsın amca?
İyiydim İso'cum, sen nasılsın? İyiydim, kötü oldum diyeceğim de daha deminki maçtan sonra kötü olma ihtimalim yok. Çok güzel bir win aldın, ellerine sağlık.
Gel gel. Amca ayrıl da diğer eve al. Çok
Oğlum çok geç diyorsun ya.
diğer tarafı çok.
Çok geç diyorsun bunu. Ben öyle atlayamıyorum ya. Memati de burada. Memati yeni geldi. Adam sırf PUBG oynamak için kendine iPhone 14 Pro Max aldı.
I got supplies.
Helal olsun Memati sana.
I got supplies.
Koca yürekli Memati. Kendi şu an konuşmuyor. Evde biraz sıkıntı varmış. <laughs> Ne diyorum lan ben? Memati'cim ne haber oğlum? Sen de biraz.
Ben ne anlatıyorum oğlum?
Zaten şey neydi onun ismi? Şunu değiştireyim ya. Oğlum bir silah yok lan adam akıllı. Ama Memati'den de bir ses geldi. Ama ben uçunca normalde kuşumun da uçması lazım. Kuşum uçmuyor İso.
I need a weapon. I need a weapon.
Amca?
Kuşum uçmuyor. Bu mod çok tatlı ya. Baksana şunun güzelliğine.
Evet. Evin internetten mi bağlısın?
Yok lan ondan demiyorum.
Ha,
Ben havaya Ya Memati mi eve?
Mehmet'in internet sıkıntılı amca.
Etme be.
Yani benimki bile şeyle bağlı olduğu halde sıkıntı yaratıyor.
Bu son mu diyorsun? Ana.
Yok canım. Daha acil gelecek yolda.
Yolda mıymış? Çıkamadık iyi mi?
Anam. Dur. Ha, şeydeyim dedi. Eve geçeyim geliyorum dedi.
Tamam. Gelsin.
Tamam, benimki de öyle. Evet.
Oynarız ya, ayıp ediyor. Bu gece uzun bir gece olacak.
Düzelir, düzelir o iş.
Baba çok hoşuma gitti ya. Böyle sürekli uçuyorum ya. Bak bir de bu baloncuk çıkıyor. Allah aşkına şu lazeri de ver. Ver lazerimi. Tamam. Silah bulup. Oğlum Honey silahıyla oynuyorum ya. Honey honey honey.
Aha 762 çekeceğim şimdi. Burada 3x var. Ay 3.
I got supplies.
O ne lan?
I got supplies.
3x diyorum yelekti ya. İşte sen bana bakma, benim kafa şu an pırıl pırıl. Allah. Baba bir de rüzgar esiyor biliyor musun?
İleri atıyor oyun arada.
Allah Allah. Ya git la git. Palayı da neyse. Kalsın kalsın. Memati ne var ne yok anlat bakayım ya. Ya da İso o konuşamıyorsa sen anlat.
İnternetim. İnternet.
<laughs> Aman aman. Evet arkadaşlar, Memati çok değişik yerlerden konuşuyor.
İnternetimde sıkıntı var.
İso geliyor Memati'ciğim.
Sesim geliyor mu?
Keskin nişancı kurucu var.
Amcanın sesi
Size verebilirim bunu.
alırım.
Ne oluyor?
M200'e at baba. Tak tak tak. Bak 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 bak. Neyse hadi dur şunu değiştir.
Aha.
Adam mı var lan? Pardon, bu oyunda bizden başka adam yoktu değil mi? Kusura bakmayın. Lan şunları bir edit yapabilsem adam akıllı edit.
Ben uçuyorum.
Hadi nereye doğru? Aha.
Gel gel. Buraya gelin lan.
Geldik. Ne oldu? Sen uçacaksın. Biz uçamayacağız ki anasını satayım.
Hah.
Aha.
Kurdum bir tane de size kurdum. Gelin.
Nasıl becerdin lan onu? Girdim İso, ne tarafa doğru uçuyorsun?
Bir tane kurdum.
Baba bastım. Baba fiu. Anana avradını. İşte sana doğru açtım yarasa kanatlarımı geliyorum. Oo, kıyafet de çok tatlı oldu ha. Gerçekten.
Şu an ping 120, 170'lerde.
Gerçekten mükemmel bir atlayış. Tamam ben şeye doğru...
Kablolu olduğu için.
Şu sesin kesiliyor zaten. Arkaya drop düştü biliyor musun? Olduğumuz yere. Diyeceğim de çok uzak la.
Marked a location. Marked a location.
Ne amca o?
Drop. Drop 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 drop. Kim o, AC mi Osman mı bakalım. Evet, AC'miz de geldi. Full ekip oynayacağız. Ulan bir tane çocuk var. ISO şey mobil oynuyor.
Ha.
Ama mobil yani.
Yayıncı burada adam. Çok tehlikeli bir adama benziyor amca.
Kim o?
Burada işte şurada.
La dürbünüm yok ha. Şu attık mı? Atmışız.
Gel basalım.
Yayıncı da ne, sen yayıncı mı dedin?
Evet.
Nerede milyon yayıncı olduğunu?
Bakayım o yok be yavrum. Amca sende var mı?
Ne var mı? Bombe. Bombe yok bende. Ses gelmiyor, haberin olsun. Bot lan o. Şimdi bot diyorum da içimizden geçer Allah çarpsın. M249 var burada.
Var mı 4x?
Yok Memati. Allah kabul etsin kardeşim. Sağlam çaldım. Ding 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 ding. Memati arıyorum şu an. Ya ben niye alamıyorum diyeceğim. 400 tane, 3 tane bomba varmış.
Kime keskin nişancı lazım da atayım.
Memati'ye lazım.
Ha susturucu atayım mı sana? Amca sana?
Ay Allah cezanı vermesin. Susturucu mu ne? Otomatik mi? İşte ben burayı geziyorum şu an. Bir şey var mı yok mu onlara bakıyorum. Molotov muydu o? Alamadık Molotof'u da. Oğlum kuş mu var lan orada?
Ne?
Yemin et.
Allah.
Kayınçonun kuşu mu? He?
Kuşum ötüyor amca nasıl?
Aman aman aman.
Kuşumun sesi nasıl?
Benim kuşum ötmüyor. <laughs> Sadece oyunda duruyor. Görmüyor musun?
Ötüyor amca. Gördün mü?
Vallahi ben görmedim. Bak benim kuş yanımda duruyor, ötmüyor.
Gördün mü? Sesini duyuyor musun kuşumun?
Duymaz mıyım? Aman aman. Nasıl ötüyor biliyor musun? Pırıl pırıl. Arkadaş ya. Bu da çok oluyor ya. Ne alacağız biz? Neyse gideyim de şuradan üçüncü... Ay M24 alınır biliyor musun? Şurada bir de para sandığı olması lazım. Bak biliyorum tertemiz. Şunları alayım. Gideyim oradan bir M24'ümü çekeyim geliyorum. Drop düşüyor. Ha bu yöne.
Marked a location.
Anam ne açıldı lan orada?
Marked a location.
Mark the location. Mark the location. Ha İsu. Bir tane çocuk var. Instagram'da falan bazen önüme çıkıyor.
Hı.
Çocuklar genelde 4 kişi.
Hı.
Full takım oynuyorlar hep.
Tamam.
Çocuğa yorum yazıyorlar mesela YouTube'dan işte veya Instagram'da falan. Şey diyorlar işte.
Abi şu an hiçbir şey kullandırtmıyor bana. Ha.
Abi diyor şey al diyor. Neydi onun ismi? Takımlı olarak diyor şey alın diyor. Hepiniz diyor QBS alın diyor mesela. Full rush oynayın diyor.
Ha.
Baba çocuk bir oynuyorlar. Dedim helal olsun size. Ama full yani.
Neyse orada adam varmış amca, gitsene, ben ayar yapmaya çalışıyorum.
Ne demek ayar yapıyorum ya.
Tamam, bizdeki pinkler acayip.
Mehmet nerede? Biz ne anlatıyoruz burada? Memati geliyorum dayan. Dayan geldim. Az daha dayan geliyor. Ayak sesi mi var? Sen neredesin lan? Memati adam falan yok oğlum. İçeride mi dersin? Bak tertemiz bir iniş. Dalıyorum içeri.
Adam
Dört kişi. Lan ne yapıyor?
İki tane lan o sakin. Sakin lan, sakin sakin.
Ödümü patlattın ya. Oy. Yifiu yap.
Olmayan adama şarjör boşalttı, gördün mü?
Ha.
Oo, biri birini yumrukladı ha.
Aha.
Yakın oyna ekip, yakın oyna ekip.
Sen uçtun Hüso.
Ekip 0101.
Biz yakınız. Memati'cim iyi misin oğlum?
Aa.
Kan damar iyi mi? Çalışıyor mu? Baba bu kıyafet de ele hoş oldu bilirsin. Ekip ekip ekip. Daha demin çok fena Tonga'ya düştük de.
Evet.
Kaldırma yerinde adam olma ihtimali nedir? Yoktur. Ya da son adamlarını kaldırıyorlardır. Evet, alanı o tarafa verdi. Çok tatlı, çok tatlı. Baybars öldü.
Oyun alanına düştü.
Lan bir kille yine video mu atacağız lan? Oyun alanına düştüyse <laughs> baba millet diyor ki kanka diyor 5 killi diyor şey yaparsan diyor like alamazsın diyor.
Evet.
Çocuğa diyemedim kanka bir killi bile, hatta adam görmeden öldüğüm bile oluyor diyemedim. Kanka izle olur be dedim. Bir ara gelir belki.
Amca iki kişi kaldı. Dur bakalım ne olacak.
<laughs> Neyse ikisini vurursak 3 kilo baba temiz. Ama siz bana bırakmazsınız. Zaten bana bıraksanız da ben vuramam.
Bir kill bende. Aa, amca o da gitti.
Hadi bakayım. Dikeceğiz heykeli buraya.
Emmalı oğlu gitti. Kill var oğlum bende. Abi şu alan kapansın o da ölecek gör bak.
Etme be. O zaman ben dansımı etmeye başlayayım şimdi.
Ben de dansı senin çok ağır amca. Niye öyle?
Allah Allah. Lan ISO bir de şey var diyecektim. Dur ayar...
Hı.
Neyse dur burada bakmayayım da. Ayarlardan bir şey yapıyorsun. Hani ekrana geliyor adamın ayak izleri falan filan.
Al amca. Gel.
Uçayım mı diyorsun?
Uç adamı gör. Bul bakalım.
Aha sıkıyor.
Lan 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 ne oluyor?
Oy oy oy. Oy oy oy. Lan nereden sıkıyor bu?
Geri gel geri gel geri gel geri gel.
Havadan mı uçtu?
Rahat oldu.
Nereden? Sen beni tut, alan geliyor.
Oğlum buradan işte görmüyor musun?
Sıkıyor. Yok görmüyor. Al şu sisleri. Bir tane varmış.
Thank you. Thank you.
Al ben şu canımı basayım yoksa öleceğiz şimdi. Kaç saniye? 9, 8, 7, 6, 5, 4. Ben, sağdan gel, sağdan ISO.
Amca geri atıyor geri bilgisayar geri atıyor.
Diyorsun. Memati adam senin oralarda bir yerde galiba. Oy. Oğlum, nerede lan bu?
Anam anam anam.
Karşıda karşıda gördüm.
Tamam oğlum biliyor adam internetin çekmediğini. Mehmet'in internet çekmiyor amca. Sen ona şey yapma.
Oy bir tane yedi lan.
Help!
Aya.
Help!
Alana düştüm.
Ulan amca.
İso adam şu tepede bak.
Marked a location. Marked a location.
Bir tane vurdum kafasına sağlam bir şekilde ama ölmedi. Sana doğru geliyor mu? Tam o taşta depiniyor bak. Her yere koşuyor.
Ha, biliyorum gördüm gördüm.
Ben sana geleyim mi? Gelmeye yakın öldürecek zaten. Aha. Memati de vurdu. Sana gelemem. Gelirsen şey yapacak. Baba kendi kendini niye kurtaramıyor bu insanlar ya? Ayıp be kardeşim. Böyle oyun mu olur?
Evet, ölüyorum.
Bir dakika.
Son saniyeler. Oha, oradan Memati'ye şey mi attı? Yuh. Evet. Yine İso'ya kaldık. İso alandasın. Çok tatlı. Boş ver. Seni arıyor bak eşek. Geliyor. Uçuyor. Aslında havadayken çok tatlı vururdun ha, biliyor musun? Ya var ya, bu adam gamer ya. Ay bir de buzlu, biliyor musun? Çok tatlı bak bak. İso'cuğum.
Victory belongs to us.
We are number one.
Var ya, bizim winlerimizi sen alıyorsun. Bu videolarımı senin şerefine atacağım. Hatta videonun ismini açıklıyorum. Bizi kurtardın İso. İsmi bu. Unutturma bana.
<laughs> Adamı görüyorsun değil mi abi?
<laughs>
Oraya geçtiğinden haberi bile yok.
He işte onu diyorum ya. Ben de sağdan açıldığım için kafası yandı. Neyse hadi devam ki. Ellerinize sağlık. Bir şeyler kazandık yine. Aman aman aman, çorba sevdalısı 10 olduk.
Tabii tabii adam altın amca.
Ne?
200, 500, 700, 4 kill.
Olur olur bakayım.
Az önce 15 kill'di. Bu da 4 kill abi. Sıkıntı yok.
<laughs> Evet, daha demin 15 kill'di. Şimdi 4 kill.
Ani bir düşüş yaşadık.
Evet, arada olur, arada olur. Hadi ne yapıyoruz? O yüzden devam ki.
Tabii lan.